Ee, çok güzel. Yani herkesin eline emeğine sağlık. Çok anlamlı. Ee, izlerken çok keyifliydi. Ee, bir o kadar da çok güzel anlamlar içeriyor. Yani biz çok güzel vakit geçirdik. Teşekkür ederim.
Harikaydı. Çok güzeldi. E, oyuncular zaten tartışmasız çok güzel. Belediyenin böyle bir hizmette bulunması çok çok güzel. Her şey çok güzel olacak. Buna inanıyoruz. Devamını bekliyoruz.
Ee, öncelikle bugünkü oyunun premier olduğunu da bilmiyordum. Bu benim için çok büyük bir sürpriz oldu. Ee, şu an işim nedeniyle çok yoğun bir dönemdeyim. Ee, eşimin organizasyonuyla geldik. Biz e, kışın sezon açıldığı zaman her akşam, her haftada en az dört beş e, kere bir tiyatromuz oluyor. Açıkçası e, Tolga İskit'in oyunu olduğunu e, duyunca ben de varım dedim. İnanın Yalova'dan kalktım geldim. Şu an Yalova'da e, işlerim vardı yoğun bir şekilde. E, gece yarısı da döneceğim tekrar. Yani sanat gerçekten böyle bir şey peşinden koşturuyor. E, oyun e, bambaşkaydı zaten. Yani bu kadar güzel bir e, temsilin e, bu kadar güzel organize bir şekilde e, sunulması e, tiyatroyla ilgisi alakası olmayan insanların da daha sonraki oyunlara eşlik etmesine, katılmasına sebebiyet veriyor. Bunlar çok güzel çalışmalar. Umarım hep devamı gelir. E, ben de ilk kez buraya geldim. Genelde biz karşı tarafın taksisiyiz. Kadıköy <laughs> tiyatro severiz biz. Ama daha fazla geleceğimize emin olduk.
Buradaki atmosferi de iyi buldunuz yani.
Çok güzel. Evet, atmosfer de çok iyiydi. Ulaşım olarak da beklediğimden daha kolaymış. E, toplu taşımayla geldik. Aracımızla çıkmadık yola geç saat diye. Umarım e, belediyemiz, e, belediyeniz diyelim daha doğrusu, e, sanatseverlere böyle destek olmaya devam eder. Çok çok memnun kaldım ben kendi adıma.
Bakırköy Belediye Tiyatroları bu sezonda on altı Ekim'de sahnelerini Çirkin oyunuyla açtı. Ve Çirkin oyunu biz bu gece izledik, hepimiz bayıldık. Tüm salonumuz doluydu ve gerçekten biz çok keyif alarak izledik. Sahne çok muhteşemdi. Gelip mutlaka izlemelerini istiyorum. Bütün buradaki Bakırköylülerimizin, İstanbullu hemşerilerimizin hepsinin izlemesini istiyorum. Ben çok keyif aldım, ben bayıldım. Ellerine, emeklerine sa- sağlık diyorum ve sözü bırakıyorum hocama, Ragıp hocama.
Şimdi Mayenburg e, çok önemli bir yazar dünyada. E, çok zor bir oyun, e, absürt bir oyun. E, ama siz de izlediniz. Bunu oyun ne kadar absürt, ne kadar anlaşılmaz olursa olsun seyircide muhakkak bir karşılığı olmalı. Benim sanat, sanat anlayışım böyle.
Yani seyirciyi eğer es geçerse bir oyun benim için hiçbir kıymeti yok. Oyuncu olarak da seyirci olarak da. Dolayısıyla müthiş bir reji, seyirciyi içine alan bir reji, çok çalışıldı, çok her şey çok hesaplandı ve e, böyle olunca da oyun seyirciden karşılığını görüyor. Bu akşam da gördünüz full bir salon. E, iyi bir gişe yapacağını düşünüyoruz. Ama sadece bununla kalmıyoruz. Şimdi çocuk oyunumuz e, devreye giriyor. Arkasından iki kişilik bir e, oyun daha provaya başlayacak. E, bir müjdemiz daha var. E, o da başkanımızın ve Nurcan Başkan'ın da çok desteğiyle e, İ B B'nin e, Millet Bahçesi'nde baruthane sahnesi var. iki yüz kişilik bir tiyatro salonu. E, İ B B ile görüşmelerimiz devam ediyor. E, orada da Bakırköy Belediye Tiyatroları perde açacak. E, bir sahne daha e, açmış olacağız. Orada da iki kişilik, üç kişilik küçük böyle niş oyunları sahneleyeceğiz. E, işte Yunus Emre zaten e, tadilat aşamasında. E, burayı gördünüz. Yani dolayısıyla Bakırköy Belediye Tiyatroları büyüyor. Daha da büyüyecek, daha da çoğalacak ve daha çok seyirciye erişecek. Ama tabii tek olmazsa olmaz seyircimiz. Yanımızda olmalarını istiyoruz, bekliyoruz. Ee, hasretle kavuşma beklendi ve bu akşam büyük bir buluşma oldu yani. Oyunu Ajda Pekkan'ın görmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Davet edelim galaya kendisini. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Bakırköy Belediye Tiyatroları'nın yeni sezonunun ilk oyunu, premieri Mayenburg'un Çirkin oyununu izledik. Bu akşam izlediğiniz oyun sadece güzellik ve çirkinlik üzerine bir hikaye değil, aynı zamanda insanın kendini kabul etme mücadelesiyle de ilgili. Bazen aynaya baktığımızda gördüğümüz şeyden çok görülme biçimimiz aslında yer alıyor hepimizi. Ve Mayenburg da tam bunu anlattı bize. Güzellik dediğimiz şey aslında kimin gözünden baktığımıza bağlı. Bu oyunu çalışırken aslında biz de biraz kendimizi sorguladık. Kendimizle yüzleştik. Kendi sorunlarımızla yüzleştik. Kimi zaman güldük, kimi zaman rahatsız olduk, kimi zaman da kendimize dışarıdan bakmayı öğrendik. Bu çok önemli. İşte tiyatronun gücü de burada. Bizi insan kılan sorularla bizi yeniden karşılaştırmak. Bu yolculukta benimle birlikte emek veren tüm sanatçı arkadaşlarıma, teknik ekibimize, dramaturglarımıza, yönetmenimize ve sahne arkasında görünmeyen ama kalbi hep sahnede atan, aslında hepsi burada ama bir o kadar da dışarıda arkadaşlarımıza ve herkese gönülden teşekkür ediyorum. Ve özellikle sanata, tiyatroya ve bu kuruma verdiği güçlü destek için Bakırköy Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Ayşegül Ovalıoğlu'na, Başkan Yardımcımız Sayın Nurcan Alan'a, Ve onların nezdinde tüm Bakırköy Belediyesi çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Sultan'a, sevgili Serpil'e ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bu sahnede yükselen her ışıkta sizlerin vizyonunun ve inancının payı var. Biz Bakırköy Belediye Tiyatroları olarak her oyunda insana dair yeni bir söz söylemeyi hedef alıyoruz. Sizlerle aynı duyguda buluşmak istiyoruz. Çünkü biz inanıyoruz ki tiyatro bir şehrin kalbidir. Bu akşam burada olduğunuz, bu kalbin atışına ortak olduğunuz için hepinize sonsuz teşekkürler. İyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Evet, Bakırköy Belediye Tiyatroları bu sezonda ilk defa sahnelerini Çirkin oyunuyla açtı. Sahnede sizi keyifle izledik ve bugün perdelerimizi Çirkin oyunuyla açtık. Ben aramızda bir eksiğimiz var. Maalesef onu söz etmeden geçemeyeceğim. Doğacan Taşpınar'ı da huzurlarınızda anmak istiyorum. O da bizim burada bir parçamızdı. Eminim ki genç yaşta kaybettik. O da burada aramızda olsa bu haklı gururu hep beraber bizimle paylaşacaktı. Ben izlerken çok keyif aldım. Çok keyif aldım. Burada muhteşem bir sahne yaratmışsınız. Muhteşem bir oyun. Dekoruyla, kostümüyle, ışığıyla, sesiyle, oyuncularıyla, yönetmeniyle, kadrosuyla, herkesle. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum ve teşekkürün en büyüğü. Ragıp Hocam, bir şey söylemem lazım. Söylemezsem edemem çünkü. Hayalim var benim. <laughs> Bir hayalim vardı. Güzel olacak dedik. Çok güzel olacak. Özür dilerim, çok duygusal.
Genişten, genişten, genişten.